Almanya'ya gidelim abi.
Tamam.
Eren kardeşimiz bizi bekliyor. Eren Öztürk. Evet, Eren Öztürk, e, Türk Federasyonu Berlin Ülkü Ocakları Yöneticisi. E, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar Eren kardeşim.
Hayırlı akşamlar, sevgiler, saygılar Berlin'den.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Bizi kırmadın, yayınımıza bağlandın. Biz Eren Öztürk kimdir?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim davetiniz için.
Eyvallah. Eren Öztürk kimdir? Ne zamandır orada? Ee, Ramazan atmosferi nasıl geçiyor? Bugün ayrıca da Türk dünyasının bilge lideri, M H P'nin merhum kurucu genel başkanı Başbuğ Alparslan Türkeş'in de vefat yıl dönümü yirmi yedinci yılı. Siz de o programı icra ediyorsunuz ya da etmek üzeresiniz.
Evet. Evet. Evet.
Onunla ilgili de duygularını alırız ama önce seni tanıyarak başlayalım, olur mu?
Evet. Ee, öncelikle Berlin'den sevgiler, saygılar bizi dinleyen bütün hemşerilerime.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol.
Biz e, Al- biz Almanya Türk Federasyonu Ülkü Ocağı olarak e, hizmet vermekteyiz.
Evet.
Ben de burada e, yönetici olarak görev yapmaktayım. Dediğiniz gibi bugün de e, merhum liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümü. Bu sebepten dolayı da e, teşkilatımız bünyesinde bulunan camimizde şu an e, Mevlid-i Şerif okunmakta. Şu an camimiz tıka basa dolu. Bir fırsat bulup e, takip etmeye çalışıyorum.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim davetiniz için. E, ben otuz sekiz, otuz sekiz yaşındayım. E, on bir yıldır Berlin'de yaşıyorum. Daha önce Yozgat merkezde yaşıyordum biliyorsun abi.
Evet.
Seninle de çok uzun zamandır tanışıyoruz çocukluktan beri. Ee, biz burada e, Türk Federasyonu Ülkü Ocağı olarak e, bütün Türk milletine hizmet etmeye çalışıyoruz. Teşkilatımız bünye-, bünyemizde büyük bir camimiz var. Ee, burada Kur'an kurslarımız var. Erkek ve kız Kur'an, Kur'an kurslarımız. Ayrıca e, bütün Ramazan boyunca iki yüz kişiye her gün iftar veriyoruz. Tabii sadece Türk millet, Türkiye'den insanlara değil, her milletten, her devletten insa-, misafirlerimiz var. Bunları en iyi şekilde e, misafir edip e, Türkiye'yi, Yozgat'ı temsil etmeye çalışıyoruz.
Evet.
E,
Ya, nasıl?
şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Bulunduğun bölgede Yo-, Yozgatlı nüfusu nasıl?
Sormak istediğiniz bir şey varsa cevap verebilirim. E, Berlin'de Yozgatlı olmak, e, Yozgat'ta yaşamak gibi bir şey. Her köşe başında bir Yozgatlı ile karşılaşabilirsiniz. Çok yoğun olarak e, bulunuyor burada Yozgatlı hemşerilerimiz.
Evet.
Bu sebepten dolayı da ben ilk geldiğimde e, çok zorluk çekeceğimi zannetmiştim Berlin'de. Fakat e, abartmıyorum. Yani yolda yürürken çarpıştığınız bir kişi, markete gittiğinizde kasiyerdeki bayan, ne bileyim alışveriş merkezindeki güvenlik görevlisi veya ne bileyim işte Mücahit Bey gibi konuş, konuş, biraz önce konuşmacı olarak katıldı. Değerli iş adamları. Herkesin de e, bizi temsil eden arkadaşlarımız var, büyüklerimiz var. E, bu konuda dediğim gibi Yozgat, e, Berlin'de Yozgatlı olmak e, bir ayrıcalık bence.
Her yerde bir tanıdığınız oluyor tabii ki bu sayede.
Evet.
Te- e, bizim teşkilatımızda da aynı şekilde. Teşkilatımızın yönetiminde de Yozgatlı arkadaşlarımız var. E, hep beraber e, hizmet etmeye çalışıyoruz burada. E, önceliğimiz tabii ki burada e, çocuklarımızın asimile olmasını önlemek.
Evet.
Bu sebepten dolayı e, ülkü ocağımızda e, yaklaşık elli tane öğrencimiz var. Kız ve erkek Kur'an kursumuz var. E, ayrıca devletimiz sağ olsun e, bizlere Türkçe öğretmeni gönderdi. E, Türkçe derslerimiz var, tarih derslerimiz var, coğrafya derslerimiz var. Türkiye ile ilgili temel bilgiler, genel kültür derslerimiz var. Amacımız burada çocuklarımızın asimile olmasını önlemek, kültürlerini öğrenmelerini sağlamak. E, bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet.
E, davetiniz için te- çok teşekkür ederim gerçekten. E, aradım Tarık abi, kırmak istemedim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
E,
Ben de teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hem evet.
evet, şu anda, evet buyurun, buyurun.
Buyur buyur, sözünü kestim. Buyur sen devam et.
E, şu anda da e, teşkilatımızda e, başbuğ anıyoruz rahmetle. Buradan da tekrar anmak istiyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Çünkü e, bu çok önemli. Bu teşkilatı bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde ilerisini görerek, bugünlere görerek kurmuş. E, gerçekten bu çok önemli. Burada bu teşkilatların olması bizi biz yapan değerleri unutmamamızı engelliyor. Gençlerimizi kötülüklerden, kötü yollardan alıkoyuyoruz bu sayede. Eğitim veriyoruz. Çünkü başka bir devlet, başka bir toplum. Burada yaşamak e, oradan göründüğü gibi kolay değil Tarık abi, açıkçası, açıkçası söyleyeyim. Ben gelmeden önce buranın böyle olduğunu bilmiyordum. Ama e, elimizden geleni yapıyoruz. Hizmet etmeye çalışıyoruz. Onun için de Başbuğ'a çok teşekkür ediyorum rahmetliye. Böyle bir teşkilatlar kurup da burada bizim hizmet etmemizi sağladığı için.
Evet. Allah mekan cennet eylesin.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar abi.
Ee, biz de sana teşekkür ediyoruz.
Amin abi, amin, amin.
Oradaki tüm e, arkadaşlara bizden çok selamlarımızı ilet. E, bu arada Şahap abiye de selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Evet, evet. Babam da seni çok seviyor abi, biliyorsun.
Evet. Evet.
Ee, şunu da söyleyeyim ayrıca, e, sen hep birilerine övgüler yağdırıyorsun. E, fakat e, izleyenler biliyordur gerçi ama ben yine de hatırlatmak isterim. E, sen bu me- meslekte gerçekten çiğitten yetişme, gazete dağıtıcılığından zirveye çıkmış birisin, örnek alınacak birisin.
Evet. Estağfurullah.
E, ayrıca karakter ve kişilik olarak da apayrı birisin benim için de, babam için de. Babam her zaman söyler seni zaten.
Sağ olsun, var olsun.
Ee, aynen, e, başarılarının devamını diliyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin, değerlisin.
Ayrıca kolunu uzat.
Baban da aynı.
Uzun selamlar söyletiyorum.
Evet, Yozgat'ta biz Yozgat'ta gözümüzü açtık.
Teşekkürler, sağ olun abi.
Babanı ve onun arkadaşlarını, kıymetli arkadaşlarını tanıdık. Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah bu yaz geldiğinde de görüşmek kısmet olur diyelim.
İnşallah abi, inşallah geleceğim. Ziyaretinize de gelirim inşallah.
Hayırlı bayramların olsun kardeşim şimdiden.
Ee, teşekkür ederim.
Tüm herkese selamlar.
Bu bu vesileyle de e, bütün hemşehrilerimin bayramını kutluyorum.
Sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgi bizden. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar. Kadir gece mübarek olsun.
Mübarek, teşekkür ederim. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Sağ olasın.
Hayırlı geceler.